Evet, iyot. Son günlerde en çok konuşulan iyot. İyot nedir? Kainatta nerede bulunur? İyot yosunlarda bulunur, deniz ürünlerinde bulunur, dereotunda bulunur, cevizde bulunur. Kainatta pek çok yerde eser miktarda var. İşte bugün metabolizma bozukluğunun en büyük sebebi iyot eksikliği. T4, T3 bunların çalışması ve Hashimoto en çok karşılaştığınız söz. Tüm bunların sebebi iyot, çinko, selenyum gibi eser minerallerin eksikliğidir. İlk defa sizler için kainatta dünya bilim buluş adamlarıyla birlikte iyotu ürettik ve 30 bin mikrogramlık zeytinyağını emilimini yaparak hizmetinize sunduk. Her gün kullanacağınız 1, 2, 3 damlalık iyot kullanımıyla kalan ömrünüzü sağlıklı yaşayabilir. Stres, sıkıntı, gerginlik, cilt bozukluğu, Hashimoto, metabolik bozukluklar, tiroid hastalıklarınızdan kurtulabilirsiniz. Dünya ülkelerinde Japonya'da 2 gram olarak kullanılan iyot ülkemizde de en az yetişkinlere dil altında 2 damla kullanarak tüketildiğinde daha kaliteli, sağlıklı, mutlu, huzurlu bir yaşama geçebilirsiniz. Peki iyotu nasıl kullanacağız? Tabiattan alamadığımız iyotların yerine tabi olarak üretilen bu iyottan çocuklara 1 damla, yetişkinlere 2 damla, hamilelere 3 damla. Niçin hamilelere? Çünkü fetüsün gelişmesinde, çocuk gelişiminde ve emzikli annelerde mutlaka iyot kullanımını gelişimin, metabolizmanın düzenlenmesi için herkese öneriyorum.